A B D'nin Çin'e uyguladığı vergi yaptırımlarından sonra Çin'den de yeni bir hamle var. Çin nadir toprak elementlerinin A B D'ye satışını durdurdu. Savunma sanayinden teknolojiye kadar birçok alanda yer alan elementin dünyanın en büyük ikinci rezervine ise Türkiye sahip. Peki bu durum ilerleyen zamanlarda Türkiye'ye nasıl yansır? İzliyoruz.
China, first row. China, sixty-seven percent.
A B D ile Çin arasındaki gerginlik boyut atladı.
That's tariff.
A B D'nin ardından Çin büyük hamle yaptı. A B D'nin Çin'e uyguladığı vergi yaptırımlarından sonra Çin'den bir cevap daha geldi.
Bu nadir toprak elementleri üretimi aslında ve rezervleri açısından Çin gerçekten uzun yıllardır dünyada birinci sırada. Çin'in bu alandaki hakimiyeti hem üretim kapasitesi hem de işleme altyapısından geliyor ve son yıllarda bu dev konumda olması sebebiyle tabii birçok ülkede yine önlemini alıp nadir toprak elementleri noktasında da bir takım girişimler başlatıyorlar.
Çin uzun vadede dünyayı her alanda sekteye uğratacak bir karar aldı.
Amerika Birleşik Devletleri Çin'e uyguladığı vergi yaptırımlarının ardından Çin'den de önemli bir cevap geldi. Çin nadir toprak elementlerinin satışını Amerika Birleşik Devletleri'ne durdurmuş oldu. Bu dünya bakımından önemli bir detay olarak ön plana çıkıyor. Çünkü nadir toprak elementleri savunma sanayinden teknolojiye kadar birçok alanda kullanılıyor ve Amerika Birleşik Devletleri özellikle bu alanda önümüzdeki yıllarda sekteye uğrayabilir.
Çin'in nadir toprak elementleri alanındaki bu küresel hakimiyet sadece doğal rezerv zenginliğiyle ilgili değil, aynı zamanda bunu stratejik ve yapısal avantajlara dönüştürmesiyle de ilgili. Çünkü Çin gerçekten kendi ülkesindeki o kırk dört milyon tonluk bu rezervi iyi bir şekilde işliyor. Bunun için devlet yatırımları var, aynı zamanda düşük üretim maliyetleri var ve verimli madencilik stratejisi izliyor. Dolayısıyla bu da onu dünya çapında gerçekten lider konumuna çıkartıyor.
Çin'in ardından ikinci sırada yer alan Türkiye ise bu anlamda ön plana çıkıyor.
Türkiye nadir toprak elementleri bakımından dünyada ikinci sırada yer alıyor. Çin'in yüzde doksanlık kapasitesinin hemen ardından geliyor. Özellikle önümüzdeki yıllarda Türkiye nadir toprak elementleri bakımından Çin'e alternatif ülke olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Türkiye açısından bunu değerlendirecek olursak, tabii Türkiye burada çok, e, bu tabloda çok özel bir konuma sahip. Çünkü e, geçtiğimiz yıllarda hatırlarsanız Eskişehir'in Beylikova ilçesinde altı yüz doksan dört milyon ton nadir toprak elementi rezervi keşfedildi ve bu e, on yedi farklı toprak elementinin bulunduğu bu rezerv dünyanın e, ikinci en büyük rezervi olarak kayıtlara geçirildi Çin'den sonra. Bu gerçekten büyük bir e, bulgu. Dolayısıyla bu bile diğer ülkelere Türkiye'ye karşı e, Türkiye'ye yönelmesi noktasında büyük bir adım.
Gözlerin çevrildiği nadir toprak elementleri geriliminin önümüzdeki günlerde daha da alevlenmesi bekleniyor.